Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerden sizlerle birlikteyim. Parker'ın standındayız. iki bin yirmi beş C N R Bosporus Yat Fuarı'ndayım. Çok güzel bir tekneyle e, karşılaştım. Sorrento e, adında. Vallahi çok hoş bir tekne ve e, bu firmanın amiral gemisiymiş. Amiral gemisine girelim bakalım. Neler var? Buyur kameramanım. <laughs> Buradan giriyoruz. Beyefendi içeride. Tamam, biz girelim. Yani burada iki tane üç yüzlük V sekizlik bir bebek karşılıyor bizi. Yani şuraya dikiz. <laughs> Biz galoşlarımızdan gezdiğim için öyle bir sorunumuz yok. <laughs> Onur Bey iki tane üç yüzlük makine karşıladı bizi.
Evet, doğru.
Yani korkmalı mıyız yoksa mutluluk mu duymalıyız?
Ne aradığınıza bağlı olarak sürat arıyorsak elli yedi buçuk mil gidiyor bu tekne.
Sürat arıyoruz. Bu mu? Ne diyorsunuz?
Seyir süratimiz otuz civarlarında.
otuz civarında.
Ekonomik gideceksek de o gün yirmi knot civarlarında çok rahat saatte kırk litre yakarak, kırk beş litre yakarak gezebiliyoruz.
Saatte kırk beş litre hiçbir şey değil ki.
Evet, değil, değil.
Yani bence mükemmel. Şimdi teknenin bu dinlengeçinden sonra burada bizi bir şey karşılıyor.
Güneşlenme alanımız bizi karşılıyor.
Güneşlenme alanımız. Evet.
Bunun altına gizli bir tane kabinimiz var. Çift kişilik yatağımız var.
Gizli derken buradan giriyoruz.
Buradan giriyoruz. Şöyle, şu şekilde.
Aa,
Buradan girişimiz var.
hocam buradan değişik değişik fikirler geldi.
Aynen. Aynen.
<laughs> Buyur gir kaptan.
Giriyoruz.
<laughs> Bu esasında e, personel kabini gibi de olabilir esasında.
Tabii.
Espri bir yana.
Aynen öyle.
Yani e, gerçekten bir çift kişilik e, yatak var burada.
Yani dört kişilik bir ailede çocukları yatırmak için kullanılıyor.
O da olabilir.
Ee, kendi havalandırması var. Zaten bu açıkta yatabiliyorsunuz. Bu tarafta bir camı var.
Tabii. E, Parker bu arada nerenin ürünü?
İngiliz menşeili.
İngiliz menşeili.
Ee, bu botlarımız, bu teknelerimiz Polonya'da üretiliyor.
Polonya üretiliyor.
Aynen.
Hmm. Yani aşağı kısımda da güzel bir yaşam alanı var.
Var. Kesinlikle.
Yani şu şekilde kapanıyor. Kilit var aynı şekilde.
Aynen.
Yani serpintide herhangi bir e, sıkıntı olmuyor.
Yok.
Çünkü bunlar detaydır. E, videolar yayınlandıktan sonra sor, haklı olarak soru soruyorlar.
Kesinlikle.
Hatta e, bu konu hakkında soru sormak isterseniz arkadaşlar, e, yani firmayı bulabilirsiniz. Sizi nasıl bulacaklar bu arada?
Ee, M M P Yatçılık olarak bizi aratabilirler.
Nerede yer olarak?
Ee, Fenerbahçe Marina'nın hemen karşısındayız.
Hmm.
Ana merkezimiz, yani tekneleri indirdiğimiz yerde West İstanbul, e, Beylikdüzü'ndeki marinadayız.
Ha, ha, West Marina'da.
West Marina'dayız, evet.
Ha, benim evin oradasınız yani. Ben Beylikdüzü'ndeyim.
Ha, ha, tamam, aynen.
E, arkadaş, arkadaşlarım falan da var yani orada şey olarak. Çok güzel.
Şu şekilde güneşlenme alanını büyütebiliyoruz.
E,
Bu üstü açık bir tekne.
evet.
Ben güneyli teknesi diyorum.
Hmm. Open.
Open bir tekne.
Evet, evet.
Ee, hava bozduğu zaman yine ufak e, triklerimiz var.
Hmm, şu şeyden ray.
Kaçınmak için. Burada hazırda kışlık kapamam var.
Ha, bu çok güzelmiş ya.
İki tarafta.
Bunu bir kestirmeden gösterebilir miyiz? Siz bana ucundan verin.
Abi.
Çalışıyor mu?
Çal, e, yok şey, manuel.
Tamam. Şöyle az bir şey alayım. Niçin? Buradaki kolaylığı göstermek için. Bakın buraya gizlenmiş. İlk defa sizde gördüm. Onun için e, bu ilki takipçilerimden paylaşmak istiyorum.
Aynen. Şöyle buyurun.
Tamam. Bu şekilde çekiyorsunuz perde gibi.
Aynen.
Anında tekneyi kapatıyorsunuz. Kışlama gibi bir şey oluyor yani. Tamamen.
Kışlama tabii tabii.
E, aynı.
Sezon sonunda yine aynı şekilde kapatıyorsunuz.
Bu olay çok güzel.
Aynen.
Ya bu teknenin en büyük özelliklerinden birisi.
Evet.
E, hanımefendi dediği gibi amiral gemisi olmakla haklıymış.
Ya bu bir de en yeni modelimiz. O yüzden bayağı bir değişik şeyi var, trikleri var.
E, zaten arkadaşlar e, bu tekneyi öncelikle çekmemizdeki tek amaç en yeni tekneleri olduğu için.
Şunu iki saniye durdurabilir miyim?
Böyle küçük bir böyle kapıya gerek yok, gerek yok.
Şunu kapatayım ben.
Biz sen içeri doğru gir istersen şöyle bir hafiften bir detay çek.
Ha öyle.
Bizim kanalımızın en büyük özelliği videoya ara vermeden natürel çekim.
E süper.
Gizleme, saklama yok.
Yok yok, ben şurası güzel çıksın diye.
Yok, her, o her türlü. Benim e, takipçim onu güzel görür. <laughs> Şimdi benim takipçim e, ürüne şey bulma endeksi ada değil yani. Hani e, kusur bulma değil.
Anladım.
Soft, yani sonuçta bu var.
Var.
E, sonuçta bunu alsalar da onlar da bundan uğraşacaklar.
Kesinlikle.
Bilmeliler. Hani şey gibi böyle atarsın onu kendi kendine yalan olur.
Doğru.
<laughs> Öyle bir şey yok.
Doğru. Bu bu kısımda çok rahat altı yedi kişiyi ağırlayabiliyoruz.
Evet, yani ben şöyle bakın şu rahatlığı göstereyim size.
Aynen.
E, çok harika. E, ve buraları daha da uzun zaten. E, total bunun boyu neydi?
on buçuk metre, üç yirmi enimiz var.
on buçuk metreye üç yirmi. Yani çok çok iyi.
Yanlarda yürüme yolumuz yok. üç yirminin tamamını içeride kullanabiliyoruz. Zaten tekneye asıl ferahlığı o veriyor.
Ha. Ha, çıkışı şuradan vermişsiniz.
Çıkışta baş taraftan aynen.
Ha, harika. Çok çok güzel.
dört buçuk ton boş ağırlığımız var.
dört buçuk ton.
Makineler, yakıtlarla beraber beş beş buçuklara çıkıyoruz.
Çok iyi.
Ona rağmen elli yedi mil görebiliyoruz.
Harika. Ha. Şuraya yangın tüpü koymuşsunuz.
Yangın tüpümüz orada.
Evet, ulaşılabilirlik en önemlisi.
Burada bir gizli çöp poşetimiz var. Burası açılıyor.
Evet. Ocak elektrikli mi, gazlı mı?
Ocak gazlı. Bu yeni versiyon.
Gazlı. Evet.
Ee, açık Open bir tekne olduğu için gazlı bir ocak olsa sönüyor rüzgardan dolayı.
Hmm. Evet. Evet. Hmm.
Alev altında yanıyor.
Evet.
Sadece levha ısınıyor. O şekilde çok mantıklı bir sisteme geçmişler.
Hmm. Kalorisi nasıl? Hiç kullanmadığımız için.
Efendim?
Nasıl kalorisi? Yani aynı tüplüyle aynı mı o?
Aynı aynı aynı.
Vay be. Evet arkadaşlar, yani bu konu hakkında bilgim, bizim de bilgimiz olmuş oldu.
Evet.
İyi oldu. Bunu kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra her şey sıfır oluyor.
Aynen.
Bakar mısın? Ben bu şekilde kapanıyor.
Şu şekilde kapatıyorum. Veya bir şey hazırlamak istiyorsunuz ve yine tezgaha ihtiyacınız var.
Evet. Evet. Evet.
Bu kısım komple buraya kadar geliyor.
Hmm.
Mutfağı yine kullanıyorsunuz. Bu da yanda tezgah olarak devam ediyor hayatına.
Çok iyi. Çok iyi. Yani kesme tahtası gibi ya da malzeme hazırlarken.
Aynen. Ve burada oturanın da önüne bir masa oluyor. Çünkü oraya ulaşamayacağı için.
Aa, evet.
Şöyle göstereyim.
Hı, bak göstersin bir. Yani diyelim ki burada mutfakta çalışma yapılıyor.
Aynen.
İşte lavabo burada. Ee, Burada kesmemiz gereken bir takım şeyler falan varsa hazırlığımızı burada yapıyoruz.
Aynen.
Burada da pişiriyoruz. Çok güzel. Yani alan, her alanı değerlendirmişsiniz. Şu güzel bir fikir. Resmen inovasyon.
Aynen.
Vallahi inovasyon yani.
Doğru.
Çok mükemmel. Şey çok güzel. Ekran çok güzel.
yirmi iki inç Parker'ın yeni ekranı.
Evet.
Q, Q serisi diye geçiyor bu.
Q serisi.
Aynen. Markanın adı.
Yani şöyle otururken arabada oturuyor gibi oturuyorsunuz ve e, komple açık.
Üstümüz komple açık.
Yani ayakta kullanmaya da elverişli. Şundan beraber.
Evet.
Bu harika bir şey. Çok çok iyi.
Altta yine boyunuz uzunsa şu kısım kalkıyor.
Hmm.
Zemine basabiliyorsunuz.
Tabii, tabii ayağa da kalk şey yapabilirsiniz.
Bu teknemizde ekstra olarak baş kıç pervane var.
Başkıç pervane var.
Çift makine olmasına rağmen kıç pervaneyi ekliyoruz.
Şöyle.
Otomatik Zipwake'in trim tab'leri mevcut.
Evet.
Siz sadece oto tuşuna basıyorsunuz.
Hmm.
Teknedeki ağırlık dağılımı ne olursa olsun tekneyi düz tutuyor seyirde.
Hmm. Evet.
Özellikle yüksek hızlarda.
Vay.
Ee, soft topumuzu şu şekilde buradan kapatıyoruz.
Gösterebilirsin.
Elektriklidir.
Çok güzel. Zahmetsizce kapatıyorsunuz.
Aynen.
Ve normal bir ray üzerinde yürüdüğü için arıza verme oranı çok düşük.
Çok düşük.
Yani direkt ben ona baktım mesela.
Örnek veriyorum. Güneşli bir yerdesiniz.
Hmm.
Güneş geldi. Bu kadar kapatıyorsunuz. Yine esinti devam ediyor.
Hmm. Tabii, tabii.
Yağmur başladı diyelim.
Tam kapatıyorsunuz.
Sonuna kadar kapatıyoruz.
Hmm.
Aynen. Ufak bir kilidi var.
Harika.
Şunu kilitliyoruz.
Evet, havalanmasın diye.
Aynen.
Bitti gitti.
elli beş mili yine bu şekilde üstü açık da yapabiliyoruz. Üstü kapalı da yapabiliyoruz.
Tabii. Oh.
Herhangi bir şey bize engel teşkil etmiyor.
Çok iyi. Çok iyi. Çok güzel.
Açmak istediğimizde de tek tuş yine.
Evet.
Fuar alanında olduğumuz için açık bırak.
Ve otomatik açılıyor.
Aynen.
Yani kapatırken e, basılı tutuyoruz.
Basılı tutuyoruz.
Hani ne olur ne olmaz diye.
Aynen. Aynen.
E, normal.
Açarken de orada bir switch var demek.
Evet.
Switch görüyor.
Bu ekranda tekneye hükmedebiliyoruz. Bütün ışıkları vesaire buradan kontrol edebiliyoruz. Şu şekilde ayarlayabiliyoruz.
Hmm, ah çok güzel.
Bunlar dimmerlı.
Hmm. Evet.
Hepsinin seviyesini yine biz ayarlıyoruz.
Hmm. Yani şöyle gibi mesela değil mi? Pardon.
Mesela su altıyı buradan açabiliyorum.
Evet.
İşte şu öndeki bütün bütün lambalar sizde, bu elinizin altında.
Hmm. O. Mesela şöyle bakın. Bak, ışığın şeyini gösteriyorum size.
Aynen.
Bak. İsterseniz ambiyans gibi de bırakabiliyorsunuz. Yani ben bıraktım şu an.
Aynen öyle.
Böyle maksimumda da tutabiliyorsunuz. Evet. Şimdi aşağı doğru inelim. Sen in istersen. Aşağısı tek kamera mı?
Ee, aşağıda tek kameramız var. Master.
Evet.
Ee, duş tuvaletimiz var. Burada on iki volt sigorta panelim.
Evet. Her şeyimiz burada.
Servis akülerim, motor akülerime buradan ulaşıyorum. iki yüz yirmi prizlerim aşağıdan.
Evet. İnvertör var zaten.
Aynen.
Şey var mı? Jeneratör.
Klima jeneratör bu teknemde yok. İstenirse yerleri hazır.
Eklenelim. Ha, iyi. Her şey hazırlık var yani. Bakayım. Evet. Çok güzel. Ee, ve banyo, lavabo da çok geniş.
Tabii duşakabinlidir bu arada.
Duşakabini baya baya geniş.
Tuvalette otururken o banyo alınan lavabolardan değil.
<laughs> Evet, evet.
Aynen. Ee, yükseklik de gayet rahat. Hani eğilip büzülmeden çok rahat banyoyu, tuvaleti kullanabiliyoruz.
Çok rahat. Evet. Çok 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 güzel.
Burası buraya geçeyim.
Hı. Tamam.
Seyirdeyken kopilota çeviriyorum.
Hmm.
Kaptan yalnız kalmasın. Ayaklığımız var.
Oo, çok güzel. Bunu kapatalım. Şimdi e, kamera geldiği zaman gene gösteririz.
Aynen. Tamam.
Şöyle alalım. Gel yakışıklım, burada sana sürprizler göstereceğiz. Şimdi biraz önce mesela bu kısım yemek bölümüydü. Nasıl mikrofon ben de rahat rahat konuşabiliyorum. E, burası mesela yemek bölümüydü. Böyle geniş açıdan alabilirsin o Kaptan Köşkü'nün oradan. Böyle yemek alanıydı. Bak burayı alabilirsin. Beyefendi bana gösterdi. Şöyle bir hareketle bunu ters çeviriyorsunuz. Kaptana eşlik etmek için. Ayağınızı bu şekilde buraya koyuyorsunuz. Gayet keyifli bir seyir. En azından kaptana da arkadaşlık yapıyorsunuz yani.
Evet, kaptan yalnız kaldı.
Kaptan yalnız kalmasın. Ondan sonra provaya geçelim. Sonra da videoyu sonlandıralım. Kafana falan dikkat et. Burada da bir geniş alan bizi karşıladı. Çok güzel. Burada her şey düşünülmüş.
Her şey var.
Her şey var.
U S B çıkışına kadar var. Telefonu bile oradan şarj edebiliyorsun.
Ah, U S B çıkışı nerede? Şu aşağıda mı?
İçinde, gizli.
Çok güzel.
Irgatımızı istersek oradan çalıştırabiliyoruz, istersek konsoldan, dümen istasyonundan atabiliyoruz.
Konsoldan da çalıştırabiliyoruz. Buradan da hükmedebiliyoruz. Yani demir atmamız gerektiğinde ister buradan demir atın, ister içeriden demir atın.
Aynen. Doğru.
Evet arkadaşlar, bu güzelliği sizden paylaştık. Bunun fiyatını almış mıydık sizden?
iki yüz altmış dokuz bin euro
iki yüz altmış dokuz bin euro e, fuar fiyatı.
K D V hariç fuar fiyatı.
Fuar fiyatı K D V hariç. Peki kanalımızdan gelen olduğu zaman bir ikramımız var mı? Soru.
Onu tekrardan konuşuruz.
Onu tekrardan konuşuruz diyor beyefendi.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar e, yani gelin görün. Ondan sonra e, fiyat konusu işin ikna olduktan sonraki en kolay konu bence. Mühim olan sizin beğenmeniz ama enine boyuna tekne iş yapar bir tekne. Her alanı değerlendirilmiş. Yani bizim hoşumuza gitti. Sonuçta biz de tekneciyiz. Bu denizi seviyoruz. Şimdi yayınıma son veriyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyorsunuz. Videoya like like diyorum. Görüşmek üzere.